İdrar yolu enfeksiyonu belirtileri içerisinde idrar yaparken ağrı ya da yanma hissi, sık idrara çıkma ihtiyacı, acil veya aniden idrar yapma ihtiyacı ya da idrarda kan görülmesi gibi belirtiler görülebilir. İdrar yolu enfeksiyonlarının çoğu antibiyotik haplarla tedavi edilebilir. Antibiyotikler enfeksiyona neden olan bakterileri öldürerek etki gösterir. Mesane enfeksiyonlarında genellikle üç ila yedi gün arası antibiyotik kullanımı gerekirken böbrek enfeksiyonlarında antibiyotiğin daha uzun süre iki haftaya kadar kullanılması gerekebilir. Basit enfeksiyonlar ayakta tedavi edilirken böbrek enfeksiyonunda hastaneye yatış gerekli olabileceği için belirtilerin ortaya çıkmasından sonra mutlaka sağlık kuruluşlarına başvurmak gereklidir. Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.